Beraberce eda ettiğimiz ikindi namazını yüce katında kabul eylesin. Rabbimizin sonsuz rahmetine tevdi etmek üzere son vazifesinde bulunduğumuz deniyor, sınıyor, bir imtihandan geçiriyor. Bazı veriyor, imtihan ediyor, bazı alıyor, yine imtihan ediyor. Ve Kur'an-ı Hakîm'inde Cenab-ı Hak bir şey ile imtihan olacağımıza yemin ediyor. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Evvela sevgili Peygamberimiz Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselam Hazretlerinin mübarek ruhuna, civarı devletlerinde bulunduğumuz beldemizin mihmandarı, mihmandarı Resulillah, Alemdarı Habibullah, Halid ibn Zeyd, Eba Eyyub el-Ensari Hazretlerinin muhterem hazirun, cenazemiz buradan Zincirlikuyu Aile Kabristanlığı'na uğurlanacak. Dışarıda araçlar da mevcut. Definden sonra Yeşilköy Von Otel'de taziyeler kabul edilecek. Allah hepinizden razı olsun. Buyurun. Kullarıma herhangi bir musibet, üzüntü sebebi onlara tecelli ederse, işaret ederse, onlar da bunun karşılığında galu derler, İnna lillah ve inna ileyhi raciun. Ve sana kuldur. İster yaşat, ister öldür, ister ağlat, ister güldür. Kahrın da hoş, lütfun da hoş. Ya Rabbi, Batuhan'ı veren sensin, 15 yaşında alan yine sensin. Biz ki yolunda fedayız.
Baba gel. Gel yukarı. Gel yukarı.
Hadi, hadi, tamam istedi, tamam, tamam, hadi.
Evet. Lütfen cenaze aracına yol açalım.
Yol açalım, yol açalım.
Yol açabilir misiniz acaba?
Pardon, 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 pardon.
Abi yol açabilir misiniz?
Başkanım başınız sağ olsun. Rabbim rahmet eylesin. Rahmetine muamele eylesin. Allah güç kuvvet versin. Amin.